Merhaba sevgili öğrenciler, ben Barış Hocanız. beşinci sınıf birinci dönem ikinci matematik yazılısı öncesi konuları pekiştirmek amacıyla sorular çözeceğiz. Çözüm esnasında hızlı konu özetleri ve hatırlatmalar yaparak eksiklerinizi tamamlayacağız. Sorulara geçmeden videomuzu beğenir, kanalımıza abone olursanız sevinirim. Etkili bir çalışma için videodaki soruları aşağıdaki açıklama kısmından P D F olarak indirebilir, videoyu izlerken hem yazıp hem çözerek eksiklerinizi daha hızlı bir şekilde kapatabilirsiniz. Hazırsanız yirmi soruluk maraton başlıyor. İlk sorumuz. dört bölü beş kesrinin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Ondalık gösterim isteniyorsa dört bölü beşteki paydayı yani beşi on, yüz, bin gibi onun kuvvetlerine dönüştürmemiz gerekiyor. beşi neyle çarparsak on olur? iki ile. O zaman iki ile genişlettim. dört kere iki sekiz, beş kere iki on. on bölü sekiz, bu da onda bir basamak var bakın sıfır. bir virgül, virgülden sonra bir basamak olacak. bir virgül kaydırdık gibi düşünün sekizden. sekiz önüne virgül geldi. Sayımız sıfır virgül sekiz. Doğru cevap A şıkkı oluyor. Okunuşu üç tam binde doksan sekiz olan ondalık sayı aşağıdakilerden hangisidir? üç tam diyorsa üç virgül yazacağız. Binde diyorsa binde kaç sıfır var düşünelim. Binde kaç sıfır var? Onda bir, yüzde iki, binde üç sıfır var. O zaman burada üç basamak olması lazım. Mesela şu şıkkı direkt eledim. Binde doksan sekiz diyorsa ben bu doksan sekizi üç basamağın sağ tarafına yapışık bir şekilde yazarım ve buraya bir tane sıfır. üç tam binde doksan sekiz, üç virgül sıfır doksan sekiz olarak yazılıyor. Geçtik sıradaki sorumuza. on iki bölü on beş kesrinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Kesirlerde demin nasıl genişlettik? Genişletirken pay ve paydayı aynı sayıyla çarptık. Sadeleştirirken de mantığımız aynı. İkisini de aynı sayıya böleceğim. Hem on ikiyi hem on beşi bölen sayı nedir? İkisini de bölen sayı üç. İkisini de üçe böldüğümüzü düşünelim. on iki bölü üç dört. on beş bölü üç beş. dört ile beş başka sayıya bölünüyor mu bir dışında? bire çünkü her şey bölünür. O sayılmıyor o yüzden. Değiştirebilecek başka bir sayımız yoksa en sade hali zaten şıklarda varsa doğru cevap A şıkkı dört bölü beş oluyor.
Bir eşitsizlik sorusu küçüktürler verilmiş olduğuna göre kare yerine yazılabilecek doğal sayıların toplamı kaçtır? Şimdi burada dokuz yazıyor, burada dört yazıyor ama paylar eşit. Paylar eşitken paydası büyük olan daha küçüktü. O zaman bu bir bölü dokuz daha küçük bir bölü dörtten. E bu aradaki sayılar ne olur o zaman? sekiz, yedi, altı, beş. Bunları tek tek topluyoruz. sekiz ile yediyi toplarsam şöyle yazalım. sekiz artı yedi on beş artı altı yirmi bir artı beş topladık. yirmi altı. Yani doğru cevabımız yirmi altı olacak. Burada unutmayacağımız şey bir bölü dördün bir bölü dokuzdan büyük olduğu. Payda ne kadar küçükse pasta gibi düşen bir pastayı dört parçaya bölersem mi daha büyük bir dilim düşer? dokuz parça mı? dört parçaya bölersem daha büyük bir dilim düşer. O yüzden paylar eşitken paydaları ters mantık. Küçük olan daha büyük oluyor. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki birim kesir çiftlerinden hangilerinin arasında diğerlerinden farklı bir sıralama sembolü konmalıdır? Demin söyledik, paylar eşitken paydası küçük olan daha büyük. O zaman buraya büyüktür sembolü. Paydası küçük olan daha büyük. Bir pastayı on altı parçaya bölersem daha büyük dilim olur? on sekiz parçaya mı? on altı parça. Mantığı öyle düşüneceğiz. Paydası küçük olan daha büyük. Burada paydası küçük olan sağ tarafta olduğu için küçüktür sembolü. Farklı bir sembol geliyor. Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi denk kesir değildir? Denk kesirse şayet buradaki üç kesir sadeleştirdiğimde üçünde de aynı sonuç geliyor olması lazım. O zaman bakalım. on iki ile on beş ikisi de üçe bölünür. üç ile sadeleştirdim. dört bölü beş. sekiz bölü on ikisi de iki ile sadeleşir. İkisi de ikiye bölünüyor. sekizi ikiye böldüm dört. onu ikiye böldüm beş. on altı bölü yirmi beş ikisini bölebilen bir şey göremedik. Dursun yine de. Diğer şıkka bakalım. otuz altı bölü kırk beş bunlar da dokuzun katı çarpım tablosundan biliyoruz. otuz altıyı dokuza böldüm dört. kırk beş dokuza böldüm beş. E hepsi dört bölü beş oluyorsa bu üçü denk. C şıkkı bu kesirlere denk değildir. Yukarıdaki denk kesir modeline göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi ilk kesire bakalım. dört parçaya bölmüş. dörtte bir. Burada da alt tarafta sekiz parçaya bölmüş ama iki tanesi böyle sekizde iki. E bunlar birbirine eşit. O zaman zaten B şıkkı çıktı.
Genişletme işlemiyle denk kesirler oluşturulmuştur. Biz burada bir bölü dördü dikkat ederseniz bir parçayı iki parçaya dönüştürdük. O zaman burada aslında iki ile genişlettik. iki bölü sekiz yaptık diye düşünülebilir. iki ile genişletme yapılmıştır. E bu da zaten söyledik. Taralı bölgelerin alanı birbirinden farklıdır. Hayır. iki bölü sekizi sadeleştirirsek bir bölü dört olacağı için tıpatıp aynı. Zaten modele de bakarsak buradaki iki parçasında yukarıdaki parçaya eşit oluyor ikisinin toplamı. O zaman taralı bölgenin alanları birbirine eşit olacak. Farklı olmayacak. O yüzden burası yanlış oluyor. Aşağıdaki kesirlerden hangisinin en sade hali birim kesirdir? Birim kesir diyorsa payı bir olması gerekiyordu. Sadeleştirmeye başlayacağız. on sekiz ve elli dört. İkisi de dokuza bölünmüyor mu? on sekiz dokuza bölsem iki. elli dördü dokuza bölsem altı. E bu zaman bitmedi. Bu daha devam ediyor. iki bölü altı. Biz burada ikisini de ikiye bölelim. iki ikiye böldüm bir. altıyı ikiye böldüm üç. Birim kesri bulmuş olduk. A şıkkı doğru cevap. Yani dokuza böldük. Sonra tekrar ikisi de bölünüyorsa pay ve payda tekrar bölmeye devam edeceğiz. Yani direkt on sekize bölmeyi görebiliyorsak bir bölü üçü direkt de bulabilirdik. Diğer şıklara bakarsak ikiye böldüm. Şey üçe böldüm iki. üçe böldüm üç. iki bölü üç geldi burası. Burası dörde böldüm dört. yirmiyi dörde böldüm beş. Daha bölünmüyor dikkat ederseniz. otuz iki ile kırkta sekize böldüm dört. sekize böldüm beş. Hiçbiri birim kesir değil ama A şıkkı birim kesir oluyor. Dokuzuncu sorumuz. otuz iki bölü üç bileşik kesrinin tam sayılı kesre dönüştürülmüş hali hangisidir? otuz ikiyi normal üçe bölüyoruz. üçte iki, üçte üç bir defa. üç yazdık, çıkarttık. ikiyi aşağı indirdik. ikide üç var mı? Yok. Buraya bir sıfır attım. Burada kaldık. O zaman on tam. E paydamız hep aynıydı. üç ise yine üç olacak. Kalan kısımda pay kısmına geliyordu. Şurası iki olacak. on tam iki bölü üç doğru cevabımız geliyor. Bunu tersten sorsaydı tam sayılı kesir bileşik kesir çevir. Önce çarpıyorduk, sonra üç kere on otuz. otuz artı iki. iki ile topluyorduk. otuz iki bölü üç. Yine payda aynı kalıyordu. onuncu soru. Furkan bir yolun yedi bölü on beşini, Esma ise aynı yolun bir bölü on beşini koşmuştur. Furkan Esma'dan ne kadar fazla koş, koşmuştur? E ne kadar fazla koştuğunu bulabilmek için çıkartma işlemi yapmamız lazım. yedi bölü on beş eksi bir bölü on beş. Ne kadar fazla koştuğunu bulacağım. Paydalar eşit oluyordu toplama çıkartmada. Eşit mi? Eşit. on beşi yazdık. yedi eksi bir altı. Cevap altı bölü on beş. Şıklarda yoksa sadeleştirilmiş hali olacak. O zaman ben burayı üçe bölsem, şurayı da üçe bölsem, ikisi üçe bölünüyor ya, sadeleştirebilirim. altı bölü üç iki, on beş bölü üç beş. Doğru cevabımız iki bölü beş. iki bölü beş fazla koşmuştur diyebiliriz. üç arkadaş sınıf başkanlığı için yarışmaktadır. Birincisi oyların bir bölü dördünü, diğeri bir bölü sekizini aldığına göre üçüncü kişi oyların ne kadarını almıştır? Hemen bir bölü dört ile bir bölü sekizi topluyoruz. Ama paydalar eşit olmadığı için paydaları eşitleyeceğiz önce. dört, iki ile genişletirsem burayı bir bölü dört kesini sekiz olacak. Buraya bir şey yazmama gerek yok. Zaten sekiz. iki kere bir iki, iki kere dört sekizi yazdık. iki bölü sekiz artı üç, bir bölü sekizden cevap üç bölü sekiz geliyor. üç bölü sekiz birinci ve diğerin oyu. Üçüncü kişinin aldığı oyu bulabilmek için hepsinden çıkartacağız. Hepsi sekizde üç ise bu, hepsi sekizde sekiz. Yani geri kalan sekizde üç oyu başkaları aldıysa geri kalan beş oyu üçüncü kişi alması lazım. O zaman sekizde sekizden sekizde üçü çıkarttık. beş bölü sekiz doğru cevap. Burada toplamada bulduğumuz cevap atıyorum. üç bölü on beş olsaydı on beş bölü on beşten üç bölü on beş çıkartacaktık. Yani sekiz parçadan oyların sekiz parça olduğunu düşünürsek üç tanesini bu iki kişi almış. E geri kalan beş tanesini sekiz eksi beş, sekiz eksi üçten beş. Üçüncü kişi alıyor. Paydayı tabi aynı tutmayı unutmuyoruz. Aşağıdaki toplama işlemlerinde hangisinin sonucu herhangi bir bütüne karşılık gelmez? Toplayalım. Paydalar eşit olduğu için payda aynı kalıyor. on iki ile üç topladım on beş. on beş bölü beş kaçtır? üç. Bitti. Tam. Bütün. Toplamaya devam edelim. dört bölü on artı altı bölü ondan on bölü on. E buradan da bir geliyor. Bu da bir bütün. Topluyoruz. on sekiz bölü sekiz. Sadeleştirsem ikiye bölsem dokuz bölü dört. E dokuz dörde bölünemiyor. O zaman bu bir bütüne karşılık gelmiyor. Bir sonrakine bakalım doğru mu? on üç artı sekiz yirmi bir. Paydalar eşit olduğu için topladım. yirmi biri yediye bölersem üç gelecek. O zaman üç bütüne karşılık geldiği sonucuna varabiliriz. Geçiyorum. on üçüncü soru. Aşağıdaki kesirlerden hangisi diğerlerinden büyüktür? Biz kesirlerde sıralama yapmak istiyorsak paydaları eşitleriz. Bunların hepsi on altıda buluşabilir. dördü on altı yapmak için dört ile genişletirim. sekizi on altı yapmak için iki ile, ikiyi de sekiz ile genişletirsem hepsinin paydası on altı olacak. Çarpıyoruz şimdi. dört kere dört on altı. Sonra dört kere üç on iki. on altıda on iki. iki ile genişlettim. on altıda beş kere iki on. Bu zaten on altıda on bir. Burada sekiz kere iki on altı. sekiz kere bir sekiz. E hepsinin paydası on altı olduğuna göre en büyük hangisidir? on altıda on iki olan A şıkkı, yani üç bölü dört doğru cevabımız oluyor. Paydalar aynı değilse sıralamalarda paydaları aynı hale getiriyoruz. Yukarıda verilenlere göre A yerine yazılabilecek en küçük doğal sayı. Demin söylediğim aynı kural burada da geçerli. Yine sıralama sorusu. Paydaları aynı hale getireceğim. dördü üç ile çarparsam on iki olur. Yazalım. on ikide dokuz. dokuz bölü on iki geldi. Hem dördü hem üçü genişlettik. Burası da A bölü on iki değil mi? O zaman dokuzdan büyük olacağına göre A'nın dokuzdan büyük en küçük sayımız ondur. Doğru cevap C şıkkı oluyor. on beşinci soru. Bir futbol topu yere çarptığında bırakıldığı yüksekliğin dörtte üçü kadar yükselmektedir. Buna göre kırk sekiz metre yükseklikten bırakılan bir top yere çarptığında kaç metre yükselir? Şimdi biz topu yukarıdan yere bırakıyoruz. Top belli bir miktar yukarı çıkıyor. Bize sorduğu kısım şuradaki kısım. Nereden bırakmış? Yerden kırk sekiz metre yükseklikten topu bırakıyor. Şurası da kırk sekiz. Yani kırk sekizden küçük bir cevap olacağını biliyoruz. dörtte üçü kadar yükseliyorsa, hatırlarsak dörtte üç nasıl yapılıyordu? dört parçadan üçünü boyuyordu. E dört parça tamamı değil mi? O zaman kırk sekizi dörde bölerim. Önce bir parçayı bulurum. sekizde dört iki defa, sekiz, sıfır, sıfır, on iki. O zaman buradaki her bir parça on iki mi? Her bir parça on iki. E bize dörtte üçünü soruyorsa hemen on iki ile üçü çarparız. Sonuç otuz altı olur. E, bütün sayıyı verdiği için kırk sekizin üçte ikisini aldı, şey dörtte üçünü aldığımız için önce dörde böldük. Sonra üçte çarptık. Kafa karışıyorsa şekil çizip oradan yola çıkmak da mantıklı olacaktır. Aşağıdaki kesirlerden hangisinin paydası on, yüz, bin olacak şekilde genişletilemez? Hemen bakalım. yirmiyi ben beş ile genişletsem yüz olur. Yüzde yirmi beş. dört, dört kere kaç? dört, sekiz, on iki, onu bulamadık ama dört kere yirmi beş yüzdür. Yüzde yetmiş beş geliyor. Şimdi yedi sayısı Ne ile çarparsak çarp, on ile çarparsak yetmiş olur. İşte buradan sonra sayabilirsiniz. yetmiş yedi, seksen dört, işte doksan bir, doksan sekiz, yüz olmuyor, geçiyor gibi. Ama burada tek tek saymaktansa şuradaki sekiz. sekizin neyle çarpıldığını bilirsek en çok unutulan kısım bu. sekiz ile yüz yirmi beş çarparsak bin oluyor. bin de yüz yirmi beş olur. E, bu da olabiliyorsa doğru cevabımızın C olduğu ortaya çıkıyor. altmış beş tam binde dört yüz elli üç ondalık kesrinin onda birler basamağının basamak değeri. Şimdi birler onlar basamağıydı. Şurası onda birler basamağı. dördün olduğu yer onda birler basamağı. Biz bu basamağın sayı değerini sorsaydık direkt dört olur cevap. Ama basamak değeri dediği için şurada sıfır virgül kısmını atıyoruz. dörde kadarki baş arada sayılar olsaydı onları da yazacaktık. Ya da dört çarpı sıfır tam onda bir gibi de düşünebilirsiniz. Bunu ileride daha detaylı bir biçimde göreceğiz. Yani virgülden sonraki ilk kısım olduğu için doğru cevabımız sıfır virgül dört oluyor. Onda birler basamağındaki yazan sayı olacak. Mesela burada da sadece yüzde birler basamağını yazmış. Gerisini sıfır virgül sıfır beş diye doldurduğu için doğru cevap olacak. Mesela şöyle yazarsak altmış beş virgül dört yüz elli üç sayısında şu üçün basamak değerini soruyor olsaydım hiçbir şey bilmeye gerek yok. Virgülün olduğu yerin ilk basamağını sıfır atacağız. üçe kadarki kısma yazdık. Ya da atıyorum şuradaki altının basamak değerini buluyorsak burada altının yanına sıfır atacağız. Virgülden sonraki sıfırlar önemli olduğu için altmış olacak. Yani onlar basamağındaki sayıyı altı ile çarptım, altmış basamak değeri oluyor. Burada da sıfır virgül dört virgülden sonra olduğu için direkt sıfır virgül dört yazarak sonuca gidebiliyoruz. on sekizinci sorumuz. Ondalık gösterinin okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Bir defa virgülden önce üç varsa üç tamı yazıyoruz. Sonra virgülden sonra kaç basamak var? bir, iki, üç. O zaman bu üç tam binde kırk bir. Var mı şıklarda üç tam binde kırk bir? Bakın virgülden sonra üç basamak olduğu için bu üç basamak buraya üç tane sıfır olarak geldi gibi düşünebiliriz. Bir sonraki yukarıdaki kesirlerin büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağı hangisinde doğru verilmiştir? Aşağıdaki şıklara baktığımızda hepsi büyükten küçüğe doğru verilmiş zaten. Bir tuzak yok. O zaman bunların paydalarını eşitleyeceğiz. E, üç, on iki, altı nerede buluşuyor? Her zaman büyük sayıya bakın. on iki oluyorsa on ikiye bakacağız. on iki olmuyorsa on ikinin iki katına, üç katına öyle deneyeceğiz. E, dört kere üç on iki, altı kere iki de on iki. O zaman A ne olur genişletirsek? dört kere iki sekiz, sekiz bölü on iki. Bu on bir bölü on iki idi zaten. C de on bölü on iki.
En büyük hangisi? on bir bölü on iki olan B. Sonra on bölü on iki olan C. Sonra sekiz bölü on iki olan A. B, C, A şeklinde sıralanması gerek. dört bölü beşi altmış olan sayı kaçtır? Burada yine biz modelden bir mantığı hatırlayalım. Direkt ezberden yapmayalım. Mantığı anlayalım ki ileride işler karışmaya başladığı vakit sıkıntı çekmeyelim. Burada beş parçadan dördünü boyadım. dört bölü beşi altmışmış. Yani şurası altmış diyor bize. Biz normalde beşe bölüp dört ile çarpıp boyalı yeri bulduk. Bu boyalı yeri vermiş. Taralı kısmı. E dört parça altmış ise altmışı dörde bölüyorum. altıda dört bir defa çıkarttık iki, sıfır aşağı indi yirmi, yirmide dört beş defa çıkarttım on beş. Bu on beş bir parça. Yani şundan her biri on beş. E kaç parça var burada toplam? beş parça var. on beş ile de beşi çarparsak doğru cevap yetmiş beş geliyor. Bu dersimizde matematik sınavında çıkabilecek soruları içeren bir çalışma yaptık. Sınav öncesi eksik olduğunuz konuları ilgili olarak konu anlatım videolarımızı izlemeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Umarım hepiniz sınavdan yüz alırsınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, mutlu kalın.